Elazığ'da ekibimle birlikte lezzetin köklerine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Ben Mehtap Özer Seyran, araştırmacı, gazeteci, yazar, şefim. Ben ve ekibim gittiğimiz her yerde özel konuklarımız için özel sofralar hazırlarız. Lezzetli yemek hem damağa hem de göze hitap etmeli. Bu nedenle Elazığ dünyanın en iyi mutfaklarından bir tanesi. Harput gastronominin tarihle harmanlandığı Anadolu'nun en özel lezzetlerinin buluştuğu bir coğrafya. İşte böyle bir özel coğrafyada özel konuğumuz bu haftaki başarı hikayesiyle karşınızda. Türkiye'nin en iyi kırmızı et ve beyaz et ürünleri Akbulut'tayız. Özel misafirimiz var. Hoş bulduk. Merhabalar.
Eyvallah.
Bugün özel bir misafirimiz var. Onun için iki yüz elli gram dana döşten kıyma, yüz gram da kuyruk yağına ihtiyacımız var.
Evet, kıymada
Teşekkür ederim. Sağ olun. Özel konuğumuz için yapacağımız yemeklerin alışverişini aynı zamanda Akbulut manavından da yapabiliyoruz.
Hüseyin Bey kendisi öncelikle işine çok önem verir. Dürüsttür. İşinde gayet dürüst bir şekilde davranıyor. Çok titizdir. Müşteri memnuniyetine çok önem verir kendisi.
Bugünkü özel konuğumuza çedene kahvesi ve badem şekerimizi ikram etmek için Ece Çerez'e gidiyoruz. Elazığ'ın kahvelerini yeniden ihya eden Hamza Çakmak'ın yanındayız.
Merhaba, hoş geldiniz. Hamza Çakmak, bin dokuz yüz yetmiş dört Elazığ doğumluyum. otuz yıldır bu mesleği yapıyoruz.
Üretimde hepsinde senin imzan mı var?
Evet, imzamız var. Badem şekeri olsun, dibe kahvemiz olsun, çedene kahvemiz olsun. otuz yıldır bu işte yapıyoruz.
Elazığ dibe kahvesinin bu kadar lezzetli olmasının sebebi nedir?
İçindeki e, malzemelerin doğal olması.
Oo, çok güzel. Badem şekeri de var.
Evet, kendi üretimimiz. otuz yıldır bunu da yapıyoruz. İçindeki e, badem, yerli bademimiz ve şekerimiz de Elazığ'ımızın özel pancar şekeri. O yüzden e, doğal oluyor. Evet, evet.
Doğal glikoz yok.
Biz kaliteli yapıyoruz, glikoz kullanmıyoruz ve halkımızın teveccühüyle inşallah millete tatlandırıyoruz.
Güzel misafirimize paketimizi hazırlayalım.
Tabii hemen hazırlayalım.
Teşekkür ederim. Hayırlı işler.
Öncelikle Hüseyin Bey ile işçi patron değil de abi kardeş gibiyiz. İşinde çok dürüst çalışır, müşteri memnuniyetine çok önem veren birisidir. Hani bizim için çok değerli bir insandır.
Programımız için özel üretilen tabaklarımızı ve güveçlerimizi almak için Elazığ Çömleğe geldik. Geleneksel Anadolu'nun topraklarını yeniden ihya eden adam Münir Bey'in yanındayız.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Merhabalar. Ee, ben Münir Suncak, bin dokuz yüz yetmiş yedi Elazığ doğumluyum. Çömlek üreticisiyim.
Kaç yıldır üretimle yapıyorsunuz?
beş yıldır üretim yapıyoruz. Mehtap Hanım, sizin için ürettiğimiz ürünler hazır. Ee, servis tabaklarımız, salata tabaklarımız, yeni üretimlerimiz. Federe kahvesi için cezve ve fincan ve cezvelerimiz hazır. Şunlar servis tabaklarımız.
Aman Allah'ım, inanamıyorum. Ne kadar güzel, harika bir tabak. Muhteşem. Bunda servis yapmak ve yemek yemek muhteşem olacak.
Aynen, muhteşem. Mehtap Hanım için özel üretimlerimiz, güveçlerimiz.
Oh, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim. Güle güle kullanın.
Hüseyin Bey işince çok çok titizdir. Temizliğe çok önem verir. Müşteri memnuniyetine çok önem verir. Müşterinin her dediğini yapmamızı ister. Her zaman haklıdır der.
Elazığ özel baklavayı yapan en iyi firmalardan birindeyiz. Kadayıfçı Murat Usta. Merhabalar.
Hoş geldiniz. Kadayıfçı Murat Usta İşletme Sorumlusu Umut Altunbay. yirmi dört senedir bu iş içerisinde üretim yapıyorum.
Nedir bu tatlının lezzeti, hikmeti?
E, Mehtap Hanım özel konuğunuza özel baklava bildiğiniz gibi. Ham maddesi ceviz ve fıstık.
Tamamen doğal mı? Glukoz var mı?
Tamamen doğal. Glikoz kullanmıyoruz. Hayır, kesinlikle yüzde yüz Elazığ şekeri.
Çok güzel. Şefim, nişasta da mı var içerisinde?
Evet Mehtap Hanım, özelliği zaten nişastayla ince bir şekilde açılması. Tadını bayağı güzel ettiriyor.
Değil mi? Müthiş bir lezzet diyorsunuz.
Kesinlikle. Aynen. Mehtap Hanım, ben bir tatlı ikram edeyim şöyle size.
Özel baklavamız bu mu?
Aynen, özel baklavamız. Ham maddesi fıstık ve ceviz karışımı Mehtap Hanım.
Çok lezzetli görünüyor.
Afiyet olsun.
Bakalım nasıl olmuş? Müthiş bir lezzeti var.
Afiyet olsun Mehtap Hanım.
Ellerinize sağlık.
Şifa olsun ne demek.
Yani birçok tatlı yedim ama böylesini ilk defa yiyorum.
Zaten özel konuklarınızda özel baklava, baklava olmasının sebebi de bu.
Evet. Teşekkür ederim.
Şifa olsun.
Benim özel bir misafirim var. Ona özel bir sofra hazırlıyorum. Ama özel soframda özel bir baklava olmazsa olmaz dedim.
O zaman Mehtap Hanım özel konuğunuza direktmen bir paket yapalım.
Evet.
Buyurun.
Şöyle yapabiliriz aslında Mehtap Hanım. Siz isterseniz tutun bıçağı. Özel konuğunuz her daim ilgisini görsün. Şöyle.
Bu arada paketimi alıyorum.
Buyurun Mehtap Hanım.
Umut Usta, çok teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun.
Akşama hazırız. Özel misafirimize özel baklava.
Afiyet olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Hayırlı işler diliyorum.
Sağ olun.
Hüseyin Bey şöyle, hani biz ilk işe başladığımızdan beri onun belli bir kuralları vardı zaten. Biz o şekilde hani onu öğrenerek, onu bilerek başladık. O geldiği zaman biz nasıl davranacağımızı biliriz, o şekilde hareket ederiz. Onun dışında kendisi yani çok özel birisi. E, müşterilerine karşı da olsun, hani bize karşı da olsun. Ee, en önem verdiği şey birincisi titizlik, ikincisi de müşteri memnuniyeti. Zaten bu sayede onun müşterileri hiçbir zaman eksilmez, hep aynı şekilde devam eder.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Esra ve Ayhan şefimin yanındayız. Bugün özel konuğumuza Sarı Hatun köftesini yapacağız. Hiç yaptınız mı Sarı Hatun köftesini? Merak etmeyin, birlikte inşallah yapacağız. Sarı Hatun köftemizde kıyma, soğan, sarımsak, yumurta, kimyon, karabiber, pul biber, tuzumuz var. E, şu anda yoğurmaya başlayalım.
Başlıyoruz. Ustam, e, bunu yirmi dakika iki yüz derecede fırında pişireceğiz.
Sosumuzu da hazırladık. Şimdi iç harcımızı hazırlıyoruz. Patatesimiz, reyhanımız, karabiberimiz ve tuzumuz.
Karabiber erimiş, erimiş tereyağımız.
Evet. Tereyağsız olmaz değil mi Elazığ yemekleri? <laughs> Buyurun. Evet, şimdi üzerine azar azar kuyruk yağlarımızı ekliyoruz. Kuyruk yağlarımızın iyice erimesi için eritilmiş tereyağımızı da üzerine ekliyoruz Sayın Şefim. Şefim şu anda tereyağında cevizi erittiniz, muhteşem bir şekilde kavurdunuz.
Evet. Evet.
Şimdi üzerine ekliyoruz.
Tamam.
Bu arada çok güzel kokuyor. Muhteşem. Eminim özel konuğumuz da bu yemeğimizi çok beğenecektir.
İnşallah.
Evet, şu anda Sarı Hatun kebabımız pişti. Kimileri Sarı Hatun köftesi, kimileri Sarı Hatun kebabı diyor değil mi?
Evet.
En son aşamaya geçtik. Şimdi ne yapıyoruz? Sosumuzu köftelerimizle buluşturuyoruz.
Sosuyla buluşturuyoruz köfteyi.
Ben Hüseyin Akbulut, bin dokuz yüz seksen bir Elazığ doğumluyum. Akbulut Kırmızı ve Beyaz Et Ürünleri İşletmesi'nin ortaklarından biriyim. Biz bu mesleğe bin dokuz yüz seksen yedi yılında bir kasabı devralarak başladık. Tabii o zaman ben küçüktüm. Hasan abim başladı bu işe. Sonradan ben yetiştim kendisine. Ee, seksen yediden beridir bu işle uğraşıyoruz. otuz beş senelik bir mücadele verdik bu zamana kadar. Ee, çok şükür Elazığ'da tanınmış bir marka haline geldik. Türkiye'nin belli başlı şehirlerinde de varız. İnanıyoruz daha iyi yerlere geleceğimize. Bakalım hayırlısı.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız Hüseyin Bey?
Teşekkür ederim Mehtap Hanım. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Bugün size bir sürpriz hazırlayalım dedik. Ee, özel bir yemeğimizle, özel konuğumuza özel bir sürpriz yemeğimizi hazırladık.
Doğru, sürpriz olmuş. Evet.
Esra ve Ayhan şefimle birlikte.
Teşekkür ederim. Ellerinize sağlık şimdi.
<laughs> Sağ olun, İnşallah beğenirsiniz. Beğeneceğinizi umuyorum. Çünkü
Görüntü çok güzel ama daha tadına bakmadım.
evet,
İnşallah tadı da güzeldir.
yemeğimiz Sarı Hatun kebabı.
Evet.
Sarı Hatun köftesi diyenler de var.
Evet.
Hiç yediniz mi daha önce?
Hayır, ilk defa yiyeceğim sizin aracılığınızla.
Öyle mi? <laughs> Peki şöyle diyeyim, şöyle. Ayağımlı pilavımız Elazığ'ımızın.
Pilavınız da çok enfes görünüyor.
Sarı Hatun köftesinin tarihini biliyor musunuz Hüseyin Bey?
Hayır, bilmiyorum.
Bunu Perçeşli Hamidiye Taşçı tarafından verilen tarife ve anlattığına göre Akkoyunlu komutanın annesi Sarı Hatun tarafından sarayında yapılıp bütün misafirlerine düğünde, törenlerde ikram edilirmiş. Biz de bugün size böyle bir sürpriz yapmak istedik.
Güzel bir sürpriz.
<laughs> Umarım beğenirsiniz.
Teşekkür ederim. Muhakkak beğenirim, görüntüsü çok güzel çünkü. Tarihi ne zaman bunun? Ne tarihinde yapılmış?
Uzun Hasan Bey biliyorsunuz Akkoyunlu hükümdarı bin dört yüz yetmiş yılı Kurban Bayramı'nda Tuşmalilerin bayramını kutlayıp halka verilecek nimetler arasında Sarı Hatun'un köfteyi de hazırlatmıştır ve sunmuşlardır.
Enteresanmış.
Evet.
Enteresanmış tarihi.
Hamidiye Taşçı'nın, teyzemizin vermiş olduğu bilgiler böyle. Tadına bakalım isterseniz Hüseyin Bey.
Buyurun başlayalım.
Buyurun.
Hakikaten çok enfes bir tadı var.
Ben de çok beğendim açıkçası.
Gerçekten çok güzel. Pilavı da harika. Bunun içerisinde ne var? Ben ilk defa böyle bir pilav yiyorum.
Evet, çok lezzetli değil mi?
Çok lezzetli. Gerçekten o tereyağının verdiği, genzde verdiği o tat çok güzel.
Evet, eriştemiz var. Elazığ eriştesi.
Evet.
Elazığ bulgurudan yapılmış. Karanfilimiz, çeşitli baharatlarımız, bademimiz, payamımız.
Çok yakışmış badem.
Özellikle evet, üzümümüzle birlikte kavrulup üzerine döküldü.
Tereyağıyla kavrulmuş herhalde. Çok güzel olmuş. İç, iç pilavı hani biz Elazığlılar çok yeriz ama bu bambaşka bir şey olmuş.
Değil mi? Çok farklı bir lezzet.
Ellerinize sağlık.
Evet, teşekkür ederim. Bu payamlı pilavı Belek Gazi Başkomutanı, Türk Ordusu'nun başkomutanı Belek Gazi tarafından sefere çıkmadan önce özellikle yenip öyle sefere çıkarmış.
Öyle mi?
Evet. O yüzden biz de
Gayet gayet zevkli bir adammış. Damak tadına düşkün bir adammış herhalde.
değil mi? Kesinlikle katılıyorum.
Çok beğendim ben. Çok güzel olmuş. Sizin de ellerinize sağlık.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Beğendiğinize çok sevindim.
Teşekkür ederim.
Evet, yemeklerden sonra da Harput Sarayı'nda özellikle bizim Elazığ kültürümüzde de unutulmamış, günümüze kadar ulaşmış çedene kahvemiz var.
Evet, şu an önümüzde.
Size ikram etmek istedim. Evet. Sütlü çedene kahvemiz.
Teşekkür ederim.
Çedene kahvesi sütsüz olmaz.
Evet.
Sütle yapılır biliyorsunuz. Ve sütlü çedene kahvemiz aynı zamanda Elazığ'ın meşhur badem şekeri olmadan yenilmez, içilmez değil mi?
Yiyen içilmez mi? <laughs>
Şöyle ikram edeyim. Buyurun.
Ben böyle alayım iki tane. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Ben de çok beğendim.
Badem şekeriyle daha güzel oluyor.
Evet, kesinlikle.
Zaten biz Elazığlılar badem şekerini çok seviyoruz. Çok tüketiyoruz. Çedene kahvesiyle beraber daha güzel oluyor.
Evet, badem ve cevizimiz olmazsa olmazlarımız arasında zaten.
Evet, Elazığ, Elazığ insanı sever.
Çerezlerimizin içerisinde de var, yemeklerimizin içerisinde de çoğunlukla var.
Evet, pilavlara genellikle kullanıyorlar.
Evet.
Gayet güzel. Teşekkür ederim bu ikramı bana sunduğunuz için. Ee, şanslı biriyim herhalde bu konuda.
Evet, ilk size tattım.
İlk, evet, teşekkür ederim onun için. Ayrıyeten size teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ben başarılarınızın devamını diliyorum.
Sağ olun. MEHTAP'IN özel konuğuna misafir olduğunuz için biz teşekkür ederiz. Ama şu anda özel baklavamızı ikram etmeden programımızı bitirmeyelim istedik.
Zaten o tamamlıyor herhalde.
Evet, şu anda özel baklavamız var.
Badem şekerini
Çok muhteşem. Lezzeti de bir o kadar güzel.
daha böyle direkt alabiliriz.
Evet.
Mehtap Hanım, ben sadece sizinle bugün röportaj yapacağımı düşünüyordum. Ama siz bana çok özel bir sürpriz hazırlamışsınız. Ve beni çok onur ettiniz. Çok teşekkür ederim size. MEHTAP'IN konuğuna beni davet ettiniz.
Afiyet olsun.
Ve bu sürpriz de ekstra oldu.
Evet.
Çok teşekkür ederim size. Elinize, yüreğinize sağlık.
Ben ve ekibim sizi, sizin gibi başarılı iş insanı olan Hüseyin Akbulut Bey'i konuk ettiğiniz için, sizin de katıldığınız için biz çok büyük onur ve mutluluk duyduk. Çok sağ olun, çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki programımızda bambaşka tatlarla, bambaşka başarı hikayeleriyle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.